Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. F C yirmi dördün yeni bölümündeyiz. Ee, hemen bir önceki bölümde De Bruyne istek yollamıştık ama De Bruyne çok büyük ihtimalle kabul etmeyecek. Şimdi bakıyorum başka kime alabiliriz diye. Messi aklıma geldi. Ve Neymar ayarlarında. otuz sekiz yaşında ya. Satın alma teklifi götürelim. Ya sen git de vermiyor. Messi de vermiyor. Ya Neymar başımıza bela kaldı ya. Kroos'a karşılık onu mu versek yoksa başka orta saha, iyi bir orta saha var mı ya? Orta saha, forvet. Forvet'te kim var? Icardi diyelim bakalım. Icardi. Icardi, Mauro Icardi. Hı, otuz iki yaşında olmuş reis. seksen geni var. Değeri yirmi milyon. Osasuna'daymış şu an. Mauro Icardi aklımıza kalsın. Başka kim vardı? Bu arada bir saniyenizi alacağım hemen. Mauro Icardi'den başka. Harry Kane. Harry Kane var ya. Biz ne diyoruz ya? Biz boşuna konuşuyoruz ha. Değeri yüz beş milyon ya. Deneyeceğim abi. Hepsini deneyeceğim. Arkadaşlar Harry Kane de maalesef gitti. Harry Kane, Kevin De Bruyne. Bunlar gitti artık arkadaşlar. Harry Kane ile onu çıkardım. Lewandowski falan falan var mı ya acaba? Lewandowski. Lewandowski böyle mi yazılıyordu? Aynen. yedi yaşında abi, biz nelere kaldık? Gözünüzü seveyim ya. Bu adam bırakacak. Bu, bu da sakatlanacak. Ben kalacağım öyle. Kim var? Osimhen. Osimhen kaç acaba? Osimhen de yoksa şeye bakacağım. yüz elli sekiz milyon. Bu adama dünyaları versek gelmez ki bu. Kim var? Lautaro Martinez mi? Alexander Isak'e bakalım arkadaşlar. Alexander Isak. seksen altı seksen üç milyon. Deneyeceğim. Vallahi deneyeceğim. Olursa olur.
Yok arkadaşlar, Alexander Isak de gitti. Ama Alexander Isak'ı de şey yaptık. Başka Lautaro Martinez'i ölseler vermezler zaten, o ayrı bir konu. Alexander Lacazette ne yapıyor bu aralar? yetmiş dokuz zaten arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama Lyon şu anda ligden düşüyormuş. Öyle duyduk. Düşebilirler yani, şu anda en en iyi oyuncularını bile satıyorlarmış. yirmi sekiz yaşında reis, seksen dokuz yüz on beş milyon. Bu bile gelmiyor ya. Bu bile dedim de adam nasıl oynuyor? Ah, ah. Bakalım. Real Madrid'in golcülerinden kim var? Hiçbir şey kimse. Benzema ne yapıyor bu aralar? Benzema bıraktı mı acaba futbolu? Bırakmamış. Aha, otuz yedi yaşında devam ediyor. Vallahi billahi bak. Bu kadar büyük konuşuyorum. Yani çok büyük de konuşmak istemiyorum ama çok büyük konuşmak istemiyorum dedim. Her şeyi saydım. Eğer bu şey olursa samimi söylüyorum, ben kabul, kabul ediyorum yani. Neymar'ın yerine. Bakayım. Özelliklerine bakacağım. Kolasijut, ölü top, keskin pas, tiki taka, ilk dokunuş, amansız, trivela. Aa, Allah senin cezanı vermesin. Karim Benzema. Barcelona'da Lewandowski vardı. Neymar, Messi vardı. Hmm. Başka kim vardı ya? Icardi'yi mi alsak, ne yapsak ya? Icardi'yi alsak çözülecek mi sorunlarımız? Onu da bilmiyorum ki. Denesek mi? Icardi ama Neymar yetmiş milyon yani. Icardi de yirmi milyon. Arada elli milyonluk fark. Bir de Rafa Leao'yu onu ölseler vermezler. Kimse vermez onu. Chelsea'de kim var?
Bu Castellanos mu ya? Ona bir bakalım. Bize gol atan var ya sürekli. Sürekli demeyeyim de. Geçen sefer bir birkaç tane gol atmıştı. Valentin Castellanos muydu? Aynen öyle. seksen ikiymiş. Lazio'da oynuyormuş. bir yetmiş sekiz boyu var. Yani emin olun bu, bu bile gelmez yani. Valentin Castellanos. O yandaki şey ne ya? O neymiş? Sert kafa vuruşu. Ha, boğa boynuz var orada. Ben de diyorum o ne resmi. Tamam, Valentin Castellanos bir kalsın. O ol- olabilir, düşünülebilir. Nicholas Jackson. Ah, Jackson. Jackson. Nicholas Jackson'da. Heh, Nicholas Jackson burada. yirmi dört yaşında. Vallahi gelirse bunu da alacağım ya. Bu adam gibi adamı. Adam gibi adam. Vallahi Nicholas Jackson iyiydi ya. Baksanıza reis ya. Başka kim var? Mudryk. Aa, Mudryk. Mudryk'i unutmuşuz. Mudryk. yirmi dört yaşında, seksen altı falandır şu an. Chelsea diyor. Mudryk yerine bir deneyeceğim ya. Sadece deneyeceğim.
Vallahi yaptık bir şeyler ama kesin seksenden aşağı değildir. seksen beş bile Allah belanı vermesin. seksenmiş. Kötü görüşme diyor. F verdiler. İyi takım oyuncusu dedi ama yani sonuçta Mudryk, Mudryk yani. Ama biz ne yaptık? <laughs> Yanlış bir şey yaptık. Harbiden biz ne yaptık ya? Bakayım gelişimi nasıl? Yani gelişimi iyiyse hiçbir sıkıntı yok. O ne, ol- ne oldu ya? Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Ee, E A anti-cheat uygun olmayan bir yapılandırma tespit, et, tespit etti. Lütfen herhangi bir hile veya kurcalama yazılımının etkin olmadığından emin ol ve oyunu yeniden başlat diye saçma bir şey çıktı. Ben de hemen başlatacağım. Çok kısa vaktinizi alacağım. Durdurup videoyu birazdan devam ettireceğim hemen. Arkadaşlar devam ediyorum. Az önceki gördüğünüz gibi bir saçma sapan antivirüs tarzı bir şey söyledi. Şey antivirüs demişim işte. Yok e, hile mi ne yazılımı öyle bir şey söyledi. Hiç alakası yok, gördüğünüz gibi oynuyorduk. E, neyse sıkıntı değil. Bu arada ha, şunu görmüş olduk. Yani aslında bir nevi de iyi oldu. Yani çok da kötü de olmadı. Mudryk seksenmiş. Mudryk seksenmiş. Ee, şeyde çok de değmiyormuş açıkçası fiyat olarak. Şimdi transferlerde bizim için transferler gelen teklifler Tavares'e gelmiş, reddedilmiş. Abi Nicholas Jackson alma, almalıydık ya. Al, alabilirdik aslında da. Şimdi şimdi Mudryk'i alsak mı? Mudryk Mudryk'i geçtim tamam. Mudryk'ten başka kim var? Phil Foden. Foden'a bir bakalım arkadaşlar. Phil Foden yirmi beş yaşında sol kanat oynuyor. Vay, bunu vermezler ki bize. Draxler. Draxler demişim ya. Julian neydi? Yok ya, Julian değildi. Kimdi ya ismi? City'de oynuyordu ya.
Alvarez, Alvarez. Julian Alvarez. In the twist my fingers. One bad. yirmi beş yaşında, bu çok çok yüksektir zaten. doksan milyon. Atletico'ya gitmiş zaten reis. Geçtim. Van Dijk var mı acaba ya? Van Dijk. Van Dijk hala oynuyor mu? Virgil van Dijk bakalım. Aa varmış. dört yaşında. kırk bir milyon. Arkadaşlar ben buna teklifi veriyorum. Verebiliyorsam tabii. Neymar'ın yerine bir tane sağlam bir defans alalım. Vallahi gidiyor. Gördüğünüz gibi olmadı. Van Dijk maalesef Van Dijk'a talip var. Talip var demişim. Şöyle bazılarını da siliyorum. Çok fazla kalabalık yapmasınlar. Alexander Sörloth'u almayacağım ya. El Aruh. Toni Kroos otuz beş yaşında ya. Geçtim. Geçtim. Van Dijk'i alamıyoruz. Ee, De Ligt. De Ligt nerede? De Ligt. Matthijs De Ligt yirmi altı yaşında, yüz altı milyon. Çok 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 pahalı. Eder Militao. Eder Militao yirmi yedi yaşında, yüz üç milyon. Geçtim. David Alaba. David Alaba otuz üç yaşında, yirmi altı milyon. Düşmüş ya. Abi değerleri çok düşmüş. Bu yanındaki kurnazlık işareti ne tilki ya? Sezgili. Başka kim var? Saliba. Saliba var. Saliba. Saliba. Ee, Saliba nerede? Buradaymış. Gözümüzün önündeymiş. yirmi dört yaşında, bu çok yüksektir ya. Aynen yüz milyon. Adam geçirmiyor bu ama. Deli gibi bir şey. N'Golo Kante ne yapıyor ya acaba? N'Golo Kante. Bıraktı mı? N'Golo Kante otuz dört yaşında. yirmi milyon seksen iki geni var. Düşmüş ya. Adam artık yaşlandı ya. Ee, geçelim N'Golo Kante'den başka. Orta sahada böyle kasıp kavuran. Dur bakayım Ferdi var mı ya? Ferdi de orada oynamıyor ki. Abi vallahi hiç kimse yok ya. Bu nasıl bir şey? Sergio Ramos diyecektim az daha. Eder Militao. Barcelona'da kim var? Araujo var.
Robert Araujo, Araujo muydu neydi o vardı. Ronald Araujo. Vallahi hepsi şey olmuş. Uçmuş fiyatlar. Arkadaşlar mecbur şuradan defans diyorum. Stoper diyorum. Vallahi yirmi altıdan kırk, kırk iki, kırk üçe kadar serbest ne varsa yardıracağım ya. İyi olan. Şu an çok Josef Attamah'ı zaten görmüştük. Tyler Beckett. Vallahi güzel bir tane görürsem alacağım. Çünkü çok sıkıntıdayız şu anda. Bu çok kötü birisi ya. Çok kötüymüş ya. Hızlı yirmi. yirmi nedir ya? Nasıl, nasıl şey olabiliyorlar ya? Futbolcu oluyorlar. Bunlar bile futbolcu oluyor abi, anlamıyorum. Ya bunlar dedim hani kötülemek açısından söylemiyorum. Ama oluyorlar yani. Maguire. Aklıma Maguire geldi ama. Oo, bu adamı gebertir ha. Abi yok, Allah kahretmesin, yok ya. Ya şeyden memnunum ben ya valla. Kimdi onun adı? Mudryk'ten. Mudryk'i alalım, boş verin ya valla. Ya başka kanat mı var Mudryk'ten? Başka kanat kim var? Mudryk'ten başka kanat mı var diyorum. Bir sürü kanat var. Ee, Hazar Bale. Hazar Bale diyorum. Onlar da zaten bıraktı futbolu. Abi kim var? Abi Mudryk'i alıyorum ya. Yok. Aa, Jamal Musiala. yüz seksen milyon. Bellingham. Bellingham o zaman beş yüz milyon falandır. Jobe Bellingham. yüz altmış milyon, serbest kalma bedeli üç yüz milyon. Şimdi şimdi. Devri vardı, Stoper Devri. Stefan Devri vardı. Matthijs de Ligt'i biliyorum zaten. Merih Demiral. Al Ahly'de oynuyor. Merih Demiral düşmüştür ya. Abi biz Mudryk'imizi alalım. Boş verelim biz ya valla.
Adama kötü dediler, şey yaptılar ama reis hala kötü ya. Vallahi. David Alaba demiştik bir ara. otuz üç seksen dört kaç paraydı bu? Al işte. altmış milyonluk adama işte bunu değiştiremem. Ee, bu seksenlikti. David Alaba'yı alsak mı? otuz üç yaşında. Bu yirmi dört yaşında bize yıllarca hizmet eder ya. Ben o açıdan bakıyorum. Çabuk adımlarla gidiyormuş. Teknik bir oyuncuymuş. Satın alma teklifi götürelim mi? Abi götürelim ya. Ne yapayım ben şimdi bu saatten sonra. Adamlar hemen kabul etti. Arkadaşlar aldık. En azından yüz yirmiye falan almadık. Bir de birazcık daha düşük bir fiyat verdik. Ee, beş yıllık sözleşmesi var artık. yüz bin maaş veriyoruz. Allah kahretmesin. Maaş çok veriyoruz galiba ya. Buna hiç dikkat etmedim. Anyway, hemen bir e, burada kadroya bir bakıyorum. Kadro merkezine giriyorum. Nerede Mikael Müdür gelişim planına bakıyorum. Abi dokuz hafta. Yardımcı kanat oluyormuş. Sen burada kal. Yardımcı kanatta kal. Arda Güler'in ikisini falan ayarlamıştık onların ikisini. Aynen kalsın. Sobot'un ikisini de ayarlamıştık. Sobot.
Mudryk, Sobot. Benziyorlar ya. Vallahi benziyorlar. Bakar mısınız? Boyları da aynıdır büyük ihtimalle. Çok fazla bir fark yoktur. Tarzları aynı ya. Adam gibi adamlar. Anyway. yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. Ee, kadro bu şekilde. Bir hemen şeyde bir bakalım. Forma numarasını da değiştirelim. Reis'i on numarayı versek mi ya? Tavares giyiyor onda. yediyi versek o da olmuyor. on bir kim giyiyor? Osman Bukari giriyor. Ee, on yediyi versek on yediyi verelim. Adam yirmi iki giymek istemiş. yirmi iki miydi az önceki? yirmi tamam. Sen yirmisin. Tamamdır. Son günü atla diyorum reisler. Have a nice day. Tunç istenen adam diyor. Nasıl böyle imalı imalı konuştun ya? Yetenekli teknik direktör Tunç için milli takımlar ilgisi. Aa, milli takım falan filan. Aa, Hollanda istiyormuş bak. Çek Cumhuriyeti, Almanya. Oy. Vallahi reis. Yapani'yi istemiyor o şeyde ya. Ön çapraz bağ sakatlığı. Bu adam gitmiş ya. Ne var? Sürekli sakatlanıyor. Mino için kiralama teklifi. Abi Mino'yu ben gönderiyorum. Adam gitmiyor ya. Reisim sen git git. Ben onay veriyorum, sen git. Sen yeter ki çalış git. Defol. Yok, defol git, defolup gitme. Arkadaşlar, arkadaşlar yavaştan bu bölümün de sonuna gelelim. Sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.